Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle ince bir ip kullanacağım. Tığ olarak da iki buçuk numara tığ kullanacağım. Modelim güzel bir model olacak. Eminim hepiniz de çok çok beğeneceksiniz. Dilerseniz hemen şöyle modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Modelimin alt kısmına yine bir miktar zincir hazırlayarak başlayacağım. Ve zincirlerimi hazırlarken de sizlerden küçük bir ricada bulunacağım. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırlıyorum. Bu kadar zincir model anlatımına yeterli olacaktır. Hatta biraz daha şöyle yapalım, belli olmaz. Şimdi zincirlerimi hazırladıktan sonra hanımlar bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime giriyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine yine ikili trabzan ve yanındakine ikili trabzan. Şimdi modelin alt kısmında böyle bir sıra trabzan geçişi yapacağım. Lastik niyetine kullanacağım bunu. Sizler e, farklı lastik biliyorsanız onların üzerine de modeli kurabilirsiniz. Ben şimdi bana yetecek kadar trabzanımı tamamlayayım, ondan sonra devam edelim. Şimdi trabzanlarımı tamamladım bu şekilde. Hemen döndürdüm trabzanlarımı. dört tane zincir çekiyorum. İlk trabzanımı atladım. İkincisine girdim. Bir tane trabzan yapıyorum. Diğerine bir tane trabzan. Diğerine trabzan ve yine diğerine trabzan. Şimdi hanımlar burada beş trabzanlık kenar bandımı oluşturmuş oldum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim tekrar. bir, iki, üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Aynı trabzan tepesine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüye giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ve tekrar üç tane zincir çektim. Yine üçüncü trabzanımın tepesine giriyorum. Buradan bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde şimdi sıradaki trabzanları takip ederek on tane trabzan yapacağız.
Sıralı on tane trabzan. Şimdi burada yaptığımız model ara modeldi. Burada da yapacağım trabzanlar bizim ana modelimizin tabanını, yani arka gövdesini oluşturacak. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dediğim gibi burası bizim modelimiz için arka gövdeyi oluşturacak. üç tane zincir, bir, iki, üçüncüye bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Üçüncüye giriyorum. Buradan trabzan yapıyorum. Buraya V oluşturacağım. Diğer ara modeldeki gibi. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Aşağı iniyorum. Üçüncü trabzan tepesine sık iğnemi yaptım. üç tane zincir ve şimdi burada da başta olduğu gibi beş adet kenar trabzanı yapıyorum. Kenar patı da diyebilirsiniz. Özellikle çeyizlik yelek yapacaksanız. Bu sayıyla istediğiniz kadar oynama yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle şimdi model içinde kaç tane trabzan ya da kaç tane lastik e, için tepe lazım. Şimdi bakın şu ara modelimiz on bir tane e, trabzandan oluşuyor. Bu ana modelimizde on tane trabzandan oluşuyor. Yani siz şimdi şu şekilde diyelim ki kenar trabzandan artık size bırakıyorum. Oranın sayılarını kendiniz belirleyeceksiniz. Burada şimdi e, on bir tane buraya, on tane de buraya e, gerekli trabzan sayımız var ya. Yani sizler yirmi birin katları en son tamamlamak için de bu şekilde tekrar bir on bir trabzan yapacaksınız. Yani yirmi birin katları artı on bir tane ara model tamamlaması için ve kenar trabzanını da yine ekleyeceksiniz. Yani kaç tane yapmak istiyorsanız. Şimdi tekrar burada kenar trabzanımızı tamamlayalım. beş tane trabzanlık ben kenar trabzanı yaptım her iki taraf için de. Dediğim gibi sayısı tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi bu V'min içine giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. üç tane zincirimi çektim. Tekrar buraya bir tane daha <clears throat> trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Şimdi buradaki trabzanlarımın tepelerinden yine hiç farklı bir işlem yapmadan trabzan yapıyorum. Her birinin tepesinden birer tane trabzan.
Bu trabzanlarımı tamamlayacağım. Sonra diğer tarafa geçtiğimizde e, ara modelde ne yaptıysam yine aynı işlemi yapacağım. Kenar trabzanlarımı da tamamlayıp tekrar diğer sıradan devam edeceğim. Şimdi şurada yaptığımız işlem hiç farklı bir şey yok. Burayı da aynısını yapacağım. Kenar trabzanlarını da tamamlayacağım ve diğer sıramızdan devam edeceğiz. Şimdi aynı işlemleri yaparak buraya kadar geldim. Kenar trabzanlarımı da her iki yerden tamamladım. bir, iki, üç zincir. Burada oluşturduğum beş tane zincirin şöyle boşluğuna giriyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. üç zincirimi çektim. Buraya araya yine V yapacağız. üç zincir. Tekrar bir trabzan. üç zincir. Zincir boşluğundan bir tane sık iğne. üç zincir ve ne yapıyoruz? Tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. Buraya yine trabzan yapıyoruz. Ama tabii ki böyle gitmeyecek. Buraya çok güzel bir e, modelde kuracağız. Ama bir dahaki sırada. Şimdi bakın burada yine değişen bir şey yok. Ara modelimi yine aynı şekilde yapacağım. Şöyle göstereyim. Görüntüsü bu şekilde olacak. Buraya yine trabzan yapacağım. Yine aynı şekilde buraya yine ara model kuracağım. Kenar trabzanlarımı tamamlayacağım. Ben şunu buralara tamamlayıp asıl modele ve şekil verecek sıramla tekrardan dönüp devam edeceğim. Şimdi bakın. Ara modelimi yine aynı devam ettirdim. Bakın şöyle. Farklı hiçbir şey yok. Kenar trabzanımı yaptım. Burada da şimdi şu lastikten sonra kaç tane sıramız var bakın. bir, iki, üç. Dördüncü sıraya gidiyorum. Ama dördüncü sıraya giderken iki tane trabzan yaptım. Şimdi iki tane trabzandan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şimdi şöyle dönüyorum. Bakın bu şekilde döndürdüm modeli. Şimdi buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın ilk lastiğimi yani trabzanımı yaptığım yer. Tabii siz bunun altına bir sıra daha ya da iki sıra daha trabzan gidebilirsiniz. En alttan başlasın istemiyorsanız. Şimdi buradan sayıyorum bakın. Bu on tane trabzanımı. bir, iki, üç, dört, beş. beş ve altıncının arasına şu şekilde giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi şöyle tutuyorum bakın şu şekilde tutuyorum zincirimi. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ve bu zincirin şöyle boşluğundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane trabzan yapıyorum. Bakın on tane trabzanımı yaptım. Şöyle yapalım. Ve bakın neredeyim. Şu şekilde duracak. Arkadan doğru geldik. Bu şekilde on tane trabzan yaptık. Şimdi bu on tane trabzandan sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve bu aradan bakın buradaki trabzanla şu iki trabzanımın arasından şöyle kaydırmayla bir tane sık iğne yapıyorum ve modelimi yine gidiş yönüne döndürüyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi buradan yine bir, bakın trabzanlar vardı ya on tane trabzan, onlara devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane yine trabzan yapıyorum. Sonda yine iki tane trabzanım kaldı. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzan yapıyorum ve yine dönüyorum. Bakın bu bu şekilde duracak. Şöyle açık duracak. Ve yine aynı yere bakın. En alt sıradaki beş ve altıncının arasına, yani ilk bu kanadı yaptığım yere yine bir tane sık iğne yapıyorum. Zincirimi yine oraya bağladım. üç tane zincirimi çektikten sonra bakın bu zincire de şöyle göstereyim. Bu yani arka taraftan ne yapıyoruz? Zincir çekip trabzan dolduruyoruz. İlk yakamız bu şekilde duracak. İkincisi de şimdi bu şekilde duracak. Buraya da yine on tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on trabzandan sonra üç tane zincirimi çektim. Yine bakın bu trabzanımla, yani bu on, onlu trabzanımla bu yaptığım trabzanın arasındaki zincir boşluğuna şöyle bir tane kaydırmayla yine sık iğne yapıyorum. Yine aynı bakın gidiş yönündeyim. Ve ne yapıyorum buraya? Son kalan iki tane trabzanımı da yapıyorum. Şimdi bakın şu şekilde göstereyim ben size. Şöyle bakın bir iki tane yaka oluşturmuş olduk. Şöyle düzeltelim burasını da. Bakın bu şekilde. Şimdi yine modelin gittiğim, yani e, ilerlediğim tarafına döndüm. üç, dört, beş zincir. Bu araya yine bir tane trabzan. Bu aralara hep V yapacağız. Yalnız şuralara kelebek yapacağız. Bakın bu şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş. Kenarı tamamlayacağım. Yine aynı şekilde ara modelimi oluşturmaya devam edeceğim ve tekrar buradan sizinle buluşacağım. Şimdi ara modelimi tamamladım. Şu şekilde bakın. Şimdi üç tane zincirimi yine çektim. Bakın ikinci kelebeğimi yapıyorum burada. Şimdi burada toplamda bizim kaç tane trabzanımız var? on tane trabzanımız var bakın. İlkinin tepesine giriyorum. Buraya yine bir tane trabzan yaptım bakın. İkinci de burada. Hemen şöyle yaprağı kaldırdığınız zaman ikinci de burada. Yaprağımı yine yatırıyorum. Ve şimdi ne yapıyorum? Bu arada ne olmuş oldu? altı tane trabzanımız olmuş oldu. Şimdi bu trabzanlara yine trabzan yapıyorum. altı trabzanımı tamamladım. Yaprağımı şöyle döndürüyorum. Ve burada kalan ilk ördüğümüz ve son ördüğümüz iki trabzanımız vardı ya. Bunları yine trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi üç zincir çekeyim. Şuranın kelebeğini de yapayım. Hatta sona kadar gideyim ben burada. Burayı tamamlayalım da anlatım yaparken biraz şey olmasın, karışık olmasın. üç zincirimi çekiyorum yine. Buraya bir tane sık iğne yaptım ve kenar trabzanımı tamamlıyorum. Bu ara modelimiz aynı gidecek. Yani artık model bitene kadar bu şekilde ara model yapmaya devam edeceksiniz. Şimdi şöyle bakalım. Yaprağımızı şöyle düzeltelim. Trabzanlarımızı. Bakın bu şekilde modeli ortaya çıkarmış olduk. Ve şimdi ne yapacaksınız artık bundan sonrasında? Modeli şöyle bakın bir, iki, üç, dördüncü sıra bu trabzanı yaparken tekrar model kuracaksınız. Yani şimdi burada birinci sırayı yapmış olduk. Bir tane daha trabzan, kenarlar yine aynı. Bir tane daha trabzan üç oldu ya. dörde geldiğinizde, yani şu sıraları sayın. Dördüncü trabzana geldiğinizde yine aynı şekilde bu yakaları yapacaksınız hanımlar. Modeli bu şekilde ilerleteceksiniz. Bir modeli anlattım. İkinciyi yapmaya sanırım gerek yok. Hem zaten video çok da uzar. Evet hanımlar, modelimin anlatımı bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dördüncü sırada yakalarınızı yapıyorsunuz ve bu şekilde modeli ilerletiyorsunuz. İlk sırasını zaten beraber yaptık. Üçüncü sırada iki, üç, dördüncü sırada artık modeli kuruyorsunuz tekrardan. Şu modelimin anlatımı bu şekilde. Ben bir de sizler için tabii ki geniş parça hazırladım. Özellikle çeyizlik yeleklerde falan düşünecekseniz Bakın he, onu da söyleyeyim. Yani mesela şurada, şimdi modeli görünce aklıma geldi. Şimdi burada mesela yapıyorsunuz ya yakaları. Yine buradan bir, iki, üç, dört, beş ve altıncının arasından, yani şuradan gireceksiniz. Onu da hemen söylemiş olayım sizlere. Şimdi bu şekilde bakın modelimin ilerletilmiş halinde tabii ki sizlerle paylaştım. Şurada bir şeycik gelmiş. Modelimin ilerletilmiş hali bu şekilde olacak. Diğer tarafı da bu şekilde olacak. Diğer tarafı zaten tertemiz. Modelimin anlatımı bu ve kendisi de bu şekilde. Özellikle çeyizlik yelek yapacaksanız böyle iplerde de çalışabilirsiniz. İstediğiniz her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim bugünkü modelim buydu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ben çok keyif alarak ördüm çünkü örmesi çok zevkli bir model. Bir sonraki e, videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.